%100 devlet destekli Aydın Yüksek Teknoloji Koleji, yenilenebilir enerji ve endüstriyel otomasyon bölümleriyle Aydın'da hizmete açıldı. Okulumuz sadece mesleki alana yönelik olmayıp 4 yıl boyunca akademik eğitime üst düzey önem veren farklı bir eğitim öğretim anlayışına sahip teknik bir kolejdir. 4 yıl boyunca üst düzey yabancı dil eğitimiyle birlikte Avrupa'nın her yerinde çalışma imkanı sağlayacak Europass belgesi, üst düzey şirketlerde yurt içi ve yurt dışı staj imkanı, okulumuzdan mezun olan öğrencilere MTOK kontenjanından mühendislik fakültelerine geçiş önceliği ve bunlara benzer birçok imkanı siz değerli öğrencilerimize sunuyoruz. Değerli gençler, değişen, gelişen ve globalleşen teknoloji, enerji ve yapay zekaya ihtiyacın her geçen gün arttığı yeni dünya düzeninde sizler de yerinizi alın.